Deli beraber yolda gidiyorlarmış. Biraz yürüdükten sonra yol kenarında direksiyon bulmuşlar ve buna çok sevinmişler. O sevinçle uzunca bir süre yol aldıktan sonra bir benzincinin önünde durmuşlar. Direksiyonu tutan deli, 100 liralık benzin süper olsun demiş. Benzinci her iki deliyi de tepeden tırnağa süzdükten sonra, "Gidin işinize, sizin cıvatalarınız gevşek" demiş. Diğer deli direksiyondaki arkadaşına doğru dönmüş. "Gördün mü bak, araba masraf kapısı açtı hemen." Akıl hastanesinde yatan üç deli zamanla iyi yönde gelişim göstermeye başlamış. Doktorlar bu üç kişiyi çağırmış ve her birine sorular sormuş. Birinci hastaya, 2 plus 2 kaç eder? Pazartesi. İkinci hastaya, 2 plus 2 kaç eder? 9. Üçüncü hastaya, 2 plus 2 kaç eder? 4. Üçüncü hasta doğru cevabı verince sevinmeye başlamışlar iyileşiyor diye. Doktorlardan biri merakla hastaya yaklaşıp sormuş. 2 plus 2'nin 4 olduğunu nasıl bildin? Pazartesi ile 9'u topladım.